Nerede ya?
Mermim oldu. Abi 4 ve 3 kaldık galiba ön tarafla. Sol.
Olabilir. Body yedi.
Durumumuz ne?
Memo. Bir yöne geçmemiz lazım.
Smoke var mı?
Var. Nereye istiyorsun?
Tamam, şu an gerek yok. Şu an gerek yok.
Orası iyi mi Memo? Aracım var.
Burası alan.
Bu arada.
Bak bir kişi şu şeyi drop'u smokelayıp araçla kafa atsa abi çok iyi olur ha.
Şurada. Adam orada, haberin olsun.
Drop alanda mı?
Aynen alanda galiba.
Tamam iyi. Ama
Bayılma sakın.
şeyim yok.
Bu adamlar alanda mı?
Evet.
Tabii tabii. Geri yatmış onlar.
Ben alanda değilim Memo.
Alanda değil misin? Bir yönün alandadır ama. Değil mi?
Bir önüm alanda evet. Bundan sonrası yok işte.
Baygın yapıp oynayacağız.
Bu aracı mı alsam ya? Lan aa bende şey yokmuş.
Ya abi ya.
Kalkanım yok ya.
Ya yatıyorum kalkıyor, yatıyorum kalkıyor kendi kendine ya. Yine aynı yer aynı yer. Ben Memo yat.
İki baygınları var.
Memo sis var mı önüne? Şuraya. Ben geçerim bu arada.
Yok, hiçbir şey yok kanka. 25 mermim var son.
Body yedi.
Bomba at dersin abi.
Biliyorum.
Ben geldim bu arada.
Gel gel gel.
Sana bir tane sis atacağım. Beni göremiyor.
Canım az kaldı.
Sis attım bir tane. Memo sis attım bir tane. Onu sislesene, onu sisle.
Gelsene.
Tamam, kaldırabilirim. Bu arada alan onda abi.
Tamam kaldı.
Benim iki tane bombam var. Al.
Kanka bana 556 ver. 556 ver.
Al. Bomba da attım. Bombaları kullan.
Tamam tamam.
Ya oyunu var ya nasıl bu kadar bug'lı ya.
Sola geçti.
Baygınlar kalktı mı abi?
Aynen kalktılar. Lan o kadar da vurdum ha. Ben yatarak ilerleyeceğim mecbur. Aa bunlar zıplıyor.
Eyvallah.
Güzel.
Sağ olun, sağ olun kardeşlerim. Güzel fight, güzel.
Çabuk ya.
Ya bende şey var ya, ben de zannediyorum kanka. Kalkan var sanıyorum.